Merhabalar arkadaşlar. Evde kal Türkiye dediğimiz için siz evinizden çıkmayın dedik. Biz size geldik arkadaşlar. Umarım verimli bir video çekimi olur sizin için. Umarım konumuzu rahatlıkla kavrarsınız, anlarsınız. Ben size fiziksel ve kimyasal değişimlerde denge hakkında bilgi vereceğim. Onun hakkında anlatım yapacağım. Sizden ricam ilk dinlemenizde eğer bir takıldığınız yer olursa videoyu birkaç kez daha dinlemeniz. Mutlaka yakalayacaksınızdır. Elimden geldiğince arkadaşlar ayrıntısıyla anlatmaya çalıştım. Umarım verimli bir video olur ve sizin evinizdeyken işinize yarayan bir konu anlatımı olmuştur. Şimdi arkadaşlar fiziksel ve kimyasal dengeye geçiş yapıyoruz. Fiziksel ve kimyasal denge. Arkadaşlar doğada madde iki olgu içinde iki olayınız vardır. Bunlardan birincisi maksimum düzensizliktir. Diğeri minimum enerjidir. Maksimum düzensizliğe baktığımızda sizin maddeleriniz katı, sıvı, gaz haldedir. Bir de katı maddeleriniz ya da gazlarınız sulu çözelti içerisinde çözülmüş halde bulunmaktadır. Biz eğer gaz, sulu çözelti, saf sıvı ve saf katı diye maddemizi ayırırsak eğer, sizin maddelerinizin içinde en düzenli olan saf katıdır, en düzensiz olanınız da gaz halidir. Saf katınızda etkileşimleriniz maksimum düzeydedir ve gazlarınızda etkileşimleriniz minimum düzeydedir. O yüzden gazınız daha düzensiz halde bulunmaktadır. O zaman ben düzensizliği sıralamak istersem gaz, sulu çözelti, saf sıvı ve saf katı şeklinde sıraladım. Minimum enerjiye geldiğimizde arkadaşlar size bir yanma tepkimesi verdiğim zaman bu yanma tepkimeniz endotermiktir, ısı alır ve sizin burada minimum enerjiniz girenler tarafındadır. Eğer siz bu şekilde karıştırıyorum derseniz her zaman minimum enerji ısının olduğu tarafa doğrudur diye de bu şekilde şifreleme yapabilirsiniz. O zaman maksimum düzensizlik ve minimum enerji birbiriyle uzlaştığı anda benim tepkimelerimde denge korunacak arkadaşlar.
Sizin maksimum düzensizlik ve minimum enerji eğiliminiz zıt olduğu zaman dengeniz kurulacak arkadaşlar. Baktığımız zaman örneğimize, sizin girenlerinizde 2 mol oksijen, 1 mol N2, yani toplam 3 mol gazınız bulunmakta. Ürünlerinizde de 2 mol gaz bulunmakta arkadaşlar. Eğer hepsi aynı fiziksel haldeyse düzensizliği nasıl yorumlayacaksınız? Biri gaz, biri sulu çözelti olsaydı derdiniz ki gaz daha düzensiz. Ya da biri saf sıvı, biri saf katı olsaydı siz saf sıvı daha düzensiz diye yorum yapabilirdiniz. Ama burada hepsi gaz fazında. Yorumunuzu nasıl yapacaksınız? Gaz molü fazla olan taraf daha düzensizdir diyeceksiniz. O zaman benim maksimum düzensizliğim gaz molünün fazla olduğu tarafa doğru artış gösterecek. Devam ettik. Minimum enerjiye bakalım. Bu tepkimeniz ısı alan endotermik. Biz ne demiştik minimum enerji için? Sizin enerjinizin az olduğu tarafa ya da ısının olduğu tarafa. O zaman bu tepkimemde minimum enerjimde girenler tarafında biz ne demiştik? Denge tepkimesinde maksimum düzensizlik ve minimum enerjinin genellikle zıt olması gerekiyor. Aynı yönde ise denge eğilimi yoktur diye yorum yapabiliriz. İki örnek daha verirsek. Eğer benim tepkimelerimde kimyasal bir değişim yoksa arkadaşlar, sadece fiziksel bir değişim varsa biz buna fiziksel denge diyoruz. Kimyasal dengeyi de bu olgudan sonra anlatacağım size. Fiziksel değişimimizde katı, sıvı, gaz olarak 3 fiziksel halimi yazdığımda katıdan sıvıya giderken ısı alarak erime olayım, sıvıdan katıya giderken ısı vererek donma olayım, sıvıdan gaza giderken buharlaşmam ve gazdan sıvıya giderken benim yoğunlaşma olayım var. Eğer senin fiziksel tepkimende katı direkt gaz haline geçiyorsa burada süblimleşme olayım var. Eğer gazdan katıya gidiyorsa burada da kırağılaşma olayım var. Fiziksel değişimlerime baktığım zaman katıdan gaza giderken benim her zaman maksimum düzensizliğim ne olacak? Artacak.
Peki minimum enerjiyi yorumlayacaksak katı ısı alarak eriyecek, sıvı ısı alarak buharlaşacak, gaz ısı verecek, sıvı ısı verecek. O zaman minimum enerjim ısının olduğu taraf, yani katıya doğru da minimum enerji artacak. Şimdi bununla ilgili bir örnek yazacağım. Birinci örneğim yazdık. Denge tepkimesi olma eğiliminde olan tepkimeleri bulacağız sizinle. Birinci tepkimeme baktığımda arkadaşlar, sizin girenlerinizde 3 mol gazınız var, ürünlerinizde 2 mol gazınız var. Delta H büyük 0, yani ısı girenlerde. Eğer denge tepkimesi bulacaksak biz maksimum düzensizlik ve minimum enerjilerimizin ne olması gerekecek? Zıt yönde olması gerekecek. Birinci tepkimeye baktığınızda 3 mol ve 2 mol dediği için senin girenlerinde maksimum düzensizliğin var. Isının olduğu taraf olduğu için yine girenlerinde minimum enerjim var. O zaman denge eğiliminde değildir dedim. İkinci örneğime baktım. Girenlerde katınız var, ürünlerde sulu çözeltiniz var. Biz burada ilk başta ne demiştik? Arkadaşlar gaz, sulu çözelti, saf sıvı ve saf katı demiştik. O zaman ikinci tepkimeme baktığımda suda olanın daha düzensiz olacağı, yani senin maksimum düzensizliğin ürünlere doğru artacağını gördüm. Delta H büyük 0 demek endotermik ısı alan demekti. O zaman senin minimum enerjinde ısının olduğu tarafta, yani birbiriyle zıt yönde ve uzlaştıkları anda benim dengem kurulacak. Yani ikinciyi alabilirim denge tepkimesi olarak. Üçüncüye baktığımda katım var, gazım var, katım var. En düzensiz halim benim gaz halimdi. O zaman benim gaza doğru, yani girenlere doğru maksimum düzensizliğim artacak.
Hemen enerjime baktım. Delta H küçük sıfırsa ürünlerde, o zaman ürünlere doğru da minimum enerjim artacak. Birbiriyle zıt yöndeler ve uzlaştıkları anda ben denge tepkimesi kurabilirim. Arkadaşlar, sizin denge tepkimenizin kurulabilmesi için birinci kuralın sistemin kapalı olmalı ve sıcaklığı sabit olmalı. O zaman kapalı sistem ve sabit sıcaklık olmalı. Kapalı sistem dediğimizde aklınıza sadece sabit hacim geliyor sizin. Sizin aklınıza sabit hacim geldiği gibi aynı zamanda kapalı pistonlu kap da gelmelidir arkadaşlar. Biz daha önceki konumuz olan gazlarda çünkü buhar basıncıyla denge kurmuştuk sizinle. Yani aklıma sabit hacim ya da kapalı pistonlu kap gelecek. Bir de arkadaşlar sizin eğer sulu çözeltiniz varsa katısıyla dengede, ağzı açık bir kap olsa bile bunu dengede almaktadır. Yani kapalı sistem gibi kabul etmektedir. Der ki sana çözünme hızıyla çökelme hızın eşittir ve burada suyun buharlaşmasını ihmal etmektedir. Eğer sıcaklığını sabit almazsan denge tepkimende dengeyi kuramazsın. İlerleyen yerlerde bununla ilgili bilgi verilecek size zaten. Sizin denge tepkimenizde sisteminiz kapalı, sabit sıcaklıkta olmalı. Denge tepkimesinde gözlemleyebildiğiniz olaylar duracak. Ama sizin gözlemleyemediğiniz olaylarınız devam etmeye başlayacak. Yani şöyle düşünebiliriz. Normal bir terazidir, dengeye gelmiştir. Sen bunu gözlemleyebilirsin. Ama bunun arasında olan kimyasal olayları gözle göremediklerini artık durmuş gibi kabul edersin. O kendiliğinden devam eder. Denge tepkimen aynı terazi gibi düşünüyorsun, çift yönlü, ileri geri ileri geri hareket eder. Ve bu ileri geri hareketinde artık eşitlendikleri anda ne olacak? Dengen duracak. O zaman ileri hızınla geri hızın birbirine eşitlendiği anda senin denge tepkimen kurulacak. Ve dengeyi sen çift yönlü okla göstereceksin. Yani hem ileriye gideceğiz hem geriye geleceğiz. Ben bunun grafiğini sana şöyle çiziyorum o zaman. Zamana karşı hız grafiği çizersem senin ileriye doğru giden hızın T denge anında artık Durdu ve geriye doğru gelen de T denge anında durdu ve birbirlerine ne oldular arkadaşlar? Artık eşit oldular. Senin dengende asla biten madden olmayacak. Yani bu bir denge tepkimesi ise eğer ya da denge tepkimesine eğilimli ise giren ürün bütün maddelerden o kabın içinde bulunmak zorunda. O zaman denge anında zamana karşı miktar derişim grafiği çizersem ben, şuraya denge anı diyoruz. Girenlerim azaldı ve ürünüm oluştu. Sıfırdan başlatalım, yok alalım arkadaşlar. Ve senin girenlerinle ürünlerin artık durdu. Yani hepsinden var maddenin içerisinde. Denge tepkimende ileri ve geri senin hızların eşitlendiyse ileri ve geri hızdan, hız sabitinden yararlanarak denge bağıntısında zaten KC'mizi bulacağız. Fiziksel dengeden bahsederken size sadece fiziksel olaylarda görülür diye söylemiştim. O zaman kimyasal denge kavramını kullanacaksam size bir önceki çizdiğim grafiklerdeki gibi giren ve ürünlerdeki maddelerinizden mutlaka elinizde bulunacak, sıcaklığınız sabit olacak ve kimyasal bir değişim gerçekleşecek. Size N2 gazı artı 3H2 gazı, artık dengedeyiz, yani çift yönlü ok kullandım ve 2NH3 gazı tepkimesini verdiğimde benim hem girenlerimde hem de ürünlerimde ne olması gerekecek? Maddelerimden. Ben eğer bu tepkimede N2 ve H2 koyarak tepkimeyi başlattıysam senin o zaman girenlerin denge anına geldiğinde N2 ve H2 miktarında azalman gerçekleşti ve dengede artık sabit. O zaman NH3'ün de oluştuğu zaman şu şekilde sabitlendi. Bu ne grafiğimdir benim? Zamana karşı derişim grafiğimdir. Ben yine zamana karşı hız grafiği çizecek olursam bu tepkime ile ilgili denge anında senin ileri hızın ve geri hızın birbirine eşit olduğu anda dengen kurulmuş oldu. Şimdi dengede bizim kullanacağımız sayısal problemlerimizde özellikle denge sabiti var. Yani KC ile gösteriyoruz. Size bir tepkime verdiğimde AA gazı artı BB gazım Dengemi kurdum. Ürünlerimde C gazım ve D gazım bulunsun. Bu tepkimemde sana KC'yi sorduğumda C derişimler türünden denge sabiti demektir. Peki biz derişim dediğimizde hangi maddenin hallerini alabiliyorduk? Sadece gaz ve sulu çözelti. O zaman burada alabileceğin gaz ve sulu çözeltidir. Çünkü katı ve sıvıda bunu almıyoruz. KC'nizin formülünü eğer ileri hızın ve geri hızın birbirine eşitse ileri hız sabitini geri hız sabitine bölerek ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Ya da ürünlerin derişimlerini girenlerin derişimlerine bölerek de bulabiliriz. Burada tek dikkat etmeniz gereken hızda da olduğu gibi önündeki katsayıyı üzerine üs olarak yazabilmen gerekmektedir. O zaman yazıyoruz. Senin ürününde C gazın var, yani C'nin derişimi. Önündeki küçük c'yi üzerine ne olarak yazıyorum? Üs olarak yazıyorum. Çarpı D madden var ve önündeki sayıyı üs olarak yazdım. Bölü girenlere geldik. A maddenden var. Önündeki sayıyı üs olarak yazdım. Ve B madden var. Önündeki sayıyı üs olarak yazdım. KC'niz neymiş? İleri hız sabitiniz bölü geri hız sabitiniz ya da ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi ve dikkat etmemiz gereken nokta önündeki sayıları derişimlerin üzerine üs olarak yazmanız gerekmektedir. Bir de arkadaşlar KP değerimiz bulunmakta. P basınç cinsinden denge sabiti demektir. Yani basıncı eğer alırsak sadece maddenin gaz halini almamız gerekir. Aynı mantıktadır arkadaşlar. Sen KC'de ürün bölü giren yaptıysan eğer KP'de de üründeki gaz basıncı bölü girendeki gaz basıncı şeklinde yapabilirsin. Senin verilen tepkimende ürünlerinde C ve D var, girenlerde A ve B var ve hepsinin fiziksel hali gaz olduğu için çok rahatlıkla bunu KP'de kullanabiliriz. O zaman hemen KP'yi yazıyorum. C'nin basıncı unutmuyorduk. Önündeki sayıyı üzerine üs olarak alıyorduk. D'nin basıncı önündeki sayı üzerine üs olarak alındı. A'nın basıncı ve önündeki sayıyı aldım. B'nin basıncı önündeki sayıyı aldım.
Şimdi biz A ve B'li yaptığımız bu anlatımımızı bir tane örnekle bakalım. Ve bunda KP ve KC değerlerimizi bulalım. KP basınç cinsindendi. O zaman ürünümde NH3 gazım var. P NH3'ün üzerine 2 yazdım. Çünkü önündeki sayıyı üzerine yazacaktık. Bunu asla unutmuyoruz arkadaşlar. Bölü N2'den var. Onun da önündeki biri üzerine yazdım. Çarpı H2'den var. Onu da üzerine yazdım. Aynı şekilde KC'yi yazdığım zaman NH3'ün derişiminin üzerine 2 yazdım. Girenlerde N2'mden bir tane var ve H2'mden de 3 tane var. Bir örnek daha verecek olursak. Bu örneğimde şunu göreceğiz arkadaşlar. Öncesinde ufak bir uyarı veriyorum. Bakın ben KC'yi anlatırken size gaz ve sulu çözelti diye belirttim. Ben size KP'yi anlatırken fiziksel hali gaz dedim. Yani katı ve sıvıya hiç yer vermedim ben. O zaman diyorum ki denge sabitini yazarken katı ve sıvılar alınmayacak arkadaşlar. Gaz ve sulu çözelti üzerinden ilerleyeceğiz. O zaman bu örneğime döndüğüm zaman KC'yi yazacak olursam katıları alamıyorum. Kuralım neydi? Ürün bölü girendi. Ürünümdeki sadece kimi alabilirim? Gaz olan karbondioksiti. Girenlerde hiçbir şey olmadığı için 1 yazdım. KP'yi de aynı şekilde yazıyoruz şimdi. KP'niz de aynı şekilde karbondioksit gazınızın üzerine 1 yazıyoruz. Tekrar ediyorum arkadaşlar. KC'de gaz sulu çözelti, KP'de gaz yani katı ve sıvıyı almıyoruz. Bir önceki konumuzda yani hızda mekanizmalı tepkimeler görmüştünüz. Ve biz mekanizmalı tepkimelerde hız bağıntısını yavaş adıma göre yazıyorduk. Ama eğer denge bulacaksak, yani denge tepkimesindeki KC'mizle ilgili ise net tepkimeye göre yazmamız gerekmektedir.
Eğer bütün maddelerimiz buradaki örnekteki gibi aynı fiziksel haldeyse biz buna homojen denge diyeceğiz. Eğer alttaki örneğimizdeki gibi farklı fiziksel haldelerse heterojen denge diye isimlendireceğiz. Bir de arkadaşlar KP ile KC arasında bir bağıntımız var. KP, KC, RT üzeri delta N. KP ve KC'yi zaten biliyorsunuz. KP basınç cinsinden denge sabiti, KC derişim cinsinden denge sabiti, R değeriniz gaz konusunda da gördüğünüz 22,4 bölü 273 ya da sıcaklığa göre rahat işlem yapabilmek için aldığımız 0,082. T değeriniz sıcaklık ve Kelvin cinsinden aldık. Yani santigrat dereceye 273'ü ekleyerek yapacağız. Şimdi arkadaşlar sizin burada bilmediğiniz delta N. Delta N'i duyduğumuz zaman da ürünlerdeki toplam gaz molünden girenlerdeki toplam gaz molünü çıkaracağız. Ve bu şekilde KP ve KC arasındaki dönüşümümüzü yapmış olacağız. Şimdi arkadaşlar hem KP KC ile ilgili hem de KP KC RT delta N ile ilgili örneğimizi çözelim. Arkadaşlar ilk dersimizde kimyasal denge nasıl oluşmaktadır? Kimyasal dengede denge sabiti nasıl oluşmaktadır? Bunlar hakkında bilgi verdim. Bir sonraki dersimizde zaten soru çözümleriyle anlatıma devam edeceğim. Sizden en çok istediğim şey sağlığınıza dikkat etmeniz, evinizde kalmanız, videolarla birlikte derslerinizi düzgünce takip edip çalışmanız ve videoyu bir kez değil arkadaşlar, birkaç kez tekrarlı, dikkatli izleyerek dinlemenizi istiyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize çok dikkat edin. Bol bol C vitamini yiyip ellerinizi yıkayın arkadaşlar.